Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bilal'in Müslüman olması sadece İslam için bir şeref değil, bütün insanlık için şerefti. Azabın en katısına maruz kaldı. Allah sanki onu insanlık için bir örnek kılmıştı. Siyah derili bir köle imanı bulduğu ve Allah'a sığındığında horlanamaz ve kötülenemez. Bilal hem o zaman hem de ondan sonra yaşayan bütün insanlara açık bir ders verdi. Vicdan hürriyeti ne dünya dolusu altınla değişilir ne de dünya dolusu işkence ile vazgeçilir. Çırılçıplak kor üzerine yatırıldı. Dininden dönmesi, Muhammed'den yüz çevirmesi için işkenceler yapıldı. Allah Resulü ve İslam bu güçsüz Habeşi köleyi kimliğini korumada ve özgürlüğünü savunmada insanlığa üstad kıldı. Güneşin en kızgın olduğu bir zamanda çıkarıyorlar. Çölün cehennemi sıcağı altında taşların üzerine yatırıyorlar. Üzerine de ancak birkaç kişinin taşıyabileceği koca kayaları koyuyorlardı. Ve bu vahşi azap her gün tekrar ediliyordu. Sonunda Bilal'e yapılan bu korkunç işkence karşısında bazı cellatların kalpleri biraz olsun yumuşadı. Aslında kendileri perişan olmuştu. Bilal putlarını bir kelimeyle olsun iyilikle ansa yol vereceklerdi. Kureyş'in yüzüne bakamaz olmuşlar, bir köle karşısında hezimete uğramışlardı. Hatta bu kelimeyi kalbinden değil de sadece diliyle söylese imanını kaybetmeksizin hayatını ve kendisini kurtaracaktı. Bilal bu kelimeyi bile söylemeyi reddetti. Evet, o bir kelimeyi söylemeyi reddetmiş, onun yerine ölümsüz nakaratını tekrarlamaya başlamıştı. Ehad, ehad, Allah bir, Allah bir. Cellatları ona bağırdılar, ona doğru yöneldiler ve Lat ve Uzza'yı söyle diye zorladılar. Onlara cevap verdi. Ehad, ehad. Onlar bizim söylediğimizin aynısını söyle dedikçe adeta onlarla dalga geçer gibi benim dilim, benim dilim sizin dediğinizi söyleyemiyor diyordu. Bilal kızgın taşların üzerine yatırdılar. Üzerinden kaynar sular dökülür. Güneş sararmaya, batmaya yakın hal almaya başlayınca kaldırılır, boğazına bir ip geçirilir. Sonra çocuklara Mekke'nin sokaklarında dolaştırmaları söylenir. Ama Bilal'in dilinde hep o eski nakarat, ehad, ehad. Gece olduğunda ise Sanki onunla pazarlık ediyorlar ve yarın ilahlarımızı hayırla an. Rabbim Lat ve Uzza de, Uzza'dır de, biz de seni bırakalım. Çünkü sana işken, işkence etmekten yorulduk. Sanki biz işkence edilen durumuna düştük. Bilal kesin imanı ve azametiyle ehad, ehad diye cevapladı. Kendisine iyi adam rolü verilen birisi Bilal'e şirin görünerek onun iyiliği için çalışıyormuş gibi şöyle dedi. Ey Ümeyye, sen git. Bugünden sonra Lat asla sana azap etmeyecek. Bilal bizden biridir. Annesi de cariyemizdir. Bilal Müslüman olduğu için Kureyş'in dedikodumuza, dedikodumuzu yapıp bize alaya almasına asla razı olmaz. Bilal bu yalancı ve hain yüzlere gözünü aralayarak baktı ve fecir aydınlığı gibi tebessüm ederek onları zelzeleye tutulmuş gibi sarsan bütün heybetiyle ehad, ehad dedi. Sabah oldu. Öğlenin kavurucu sıcaklığı karşı yaklaştı ve Bilal alınıp çöle götürüldü. O ise sabırlı, ruhen dimdik ve inancında tavizsizdi. Ebu Bekir radıyallahu anh onlar Bilal'e bütün acımasızlıklarıyla işkence ederlerken geldi ve haykırdı. Rabbim Allah diyen birini, Rabbim Allah'tır diyen birini mi öldüreceksiniz? Sonra Ümeyye bağırdı. Kaç para istiyorsun? Kaç para istiyorsan al ama onu serbest bırak. Denizde boğulmamak için çırpınan Ümeyye'ye sanki bir can simidi yetişmişti. Yüzü gülmüş, içini mutluluk kaplamıştı. Ebu Bekir'in para teklifinin üzerine, çünkü Bilal'e işkence etmek kendileri için azap, azap haline dönmüş, dayanılmaz bir durum almıştı. Ayrıca onlar tüccar milletti. Bilal'in birkaç kuruşu birkaç kuruşa satılması ölmesinden daha iyiydi. Ebu Bekir'e Bilal'i sattılar. O da hemen oracıkta Bilal'i hürriyetine kavuşturdu. Artık Bilal hür insanlar arasındaki yerini almıştı. Ebu Bekir'in Bilal'i hürriyetine kavuşturduktan sonra yanına gelen Ümeyye, Lat ve Menat'a yemin olsun ki bir ukiye bile verseydin onu sana satacaktım dedi. Onların bu yılgınlığını anlayan Ebu Bekir, kardeşi Bilal'in derecesini onlara göstermek için Allah'a yemin olsun ki sen de yüz ukiye isteseydin onu tas tamam verecektim dedi. Arkadaşlarıyla beraber Allah Resulüne sallallahu aleyhi ve selleme gittiler ve hürriyetine kavuştuğunu müjdelediler. Büyük bir bayram olmuştu. Allah Resulü ve bütün sahabesi Medine'ye hicret ettikten sonra namaz için ezan okunmasını gerekli gördü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ama günde beş vakit ezanı kim okuyacaktı? Ki onun tekbir ve tehliliyle bütün ufuklar yankılansın. İşte o Bilal'dir.
İşkence altında senelerdir Allahu Ehad, Allahu Ehad diye inlemişti ve Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellemin tercihi gerçekleşti. Bilal İslam'ın ilk müezzini oldu. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye ala salah, hayye ala salah, hayye alel felah, hayye alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin.